Antropoloji, insan ırklarını fiziksel açıdan inceleyen bilim dalıdır. İnsanlık tarihinin en eski dönemlerinin aydınlatılmasında tarihe yardımcı olur. Arkeoloji, toprak veya su altında kalmış eski insan topluluklarına ait tarihi kalıntılar ve eserleri kazı yaparak ortaya çıkaran ve inceleyen bilimdir. Özellikle tarih öncesi döneme ait araştırmalarda kullanılır. Filoloji, geçmişte veya günümüzde var olan dilleri inceler. Diller arasındaki bağları ve sözcük alışverişini araştırır. Paleografi, eski yazıları okuma bilimidir. Tarih araştırmalarında bir toplumun dilini bilmek kadar kullandığı yazıyı da bilmek gerekir. Epigrafi, anıtlar üzerindeki kitabeleri ve yazıları inceleyen bilim dalıdır. Filoloji ve paleografi bilimleri ile işbirliği içerisinde çalışır. Etnografya, toplumların kültürel özelliklerini, örf, adet ve geleneklerini inceleyen bilim dalıdır. Etnografyanın ortaya çıkardığı bulgular, özellikle yazılı kaynakların yetersiz kaldığı dönemlerin aydınlatılmasında önemli yararlar sağlar. Heraldik, armaları inceleyen bilim dalıdır. Kronoloji, tarihi olayların zamanının belirlenmesinde ve sıralanmasında tarihe yardımcı olur. Olaylar arasında neden-sonuç ilişkileri kurulmasını sağlar. Nümizmatik, eski paraları inceler. Bu paraların ait oldukları medeniyetlerle ilgili bilgi edinilmesine tarih biliminde yardımcı olur. Para üzerinde yer alan bazı yazılar, devlet, hükümdar, devletin mali gücü gibi konularda tarihçiye önemli ipuçları verebilir. Sicilyografi, resmi belge ya da yazışmalardaki mühürlerin doğruluğunu, dolayısıyla belgelerin geçerli olup olmadığını inceler.